K orantı sabiti olmak üzere x eksi iki bölü otuz altı eşittir k eşitliği veriliyor. K eşittir dört bölü dokuz olduğuna göre x kaçtır? Şimdi çözüme başlayalım. K ne demiş? K dört bölü dokuz demiş. K dört bölü dokuz ise burada götürüp K'yı yerine yerleştirelim. X eksi iki bölü otuz altı eşittir. dört bölü dokuzu yerine yazalım. Evet, sadeleştirme yaparsak işimiz daha kolay olur. Bakın karşılıklı, yan yana, karşı karşıya oldukları için sadeleştirme yapabilirim. otuz altıyı dokuza böl. dört kere dokuz otuz altı için burada dört kalır, burada bir kalır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yapınca dört kere dört, dört ile dört çarpı dört kere dört on altı eşittir. bir, burası bir olmuştu. bir ile de x eksi iki çarpılır. X eksi iki. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. X burada kalır. Eksi iki karşı tarafa geçer. Eksi ise karşı tarafa artı diye geçer. on altı zaten buradaydı. Karışmıyoruz. O yerinde kalsın. Eksi iki karşıya artı iki diye geçer. Yani artı iki. on altı. iki daha on sekiz yapar. X eşittir on sekiz. Cevap şıklarına bakalım. B şıkkı x eşittir on sekizdir.